Sevgisiz, muhabbetsiz kalmışım ülkemin sevgi alanında. Rüzgar yağmur kokularıyla dövüyor kapımı da, kapım pas tutmuş, açılmıyor. Hep şahlanır duygular, düşünceler. Geceler yorgun, gündüzler arsız. Yağmuru bekliyorum kaç mevsim. Var bir kuru dalım güneşin gözüne batan. Hep yasak, hep yasak. Caddede, sokakta, varoşlarda hep aradım, yoksun. Okulda mısın? Ben oraya gelemem. Ta babamdan kalma yasak. Kitaplarım var yüreğimde saklı. Yüreklerdeki kayalardan yeşili çıkaramam. Katmer gül olup defterlerde açamam. Ama sen yürü, selvi gibi boy sal. Dünyam sırılsıklam olsa da ayağımın dibi balçık. Balçıklar kadar uçurumlar ve o uçurumlar kadar acılar olsa da biliyorum, göğsümde gül kokularıyla gelecek o bahar. Asma dikeceğiz göğe doğru. Salkım salkım üzüm. Pek yakın, inanıyorum. O zaman, o zaman balçık kaybolur, muhabbet bürür dört yanı. Boşa giden senelerimiz var, saymadım. Saymadım kaç bahar ve kaç güz. Olsun canım, olsun, ne çıkar? Şafağı koluma taktığımda püfür püfür esecek o rahmetin rüzgarı. İnanıyorum. Birkaç diş sökülmüş, birkaç tel saç ağarmış, ne çıkar? Birkaç diş dökülmüş, birkaç tel saç ağarmış, ne çıkar?